Merhaba arkadaşlar. T Y T Matematiğin ilk konusu olan sayılar konusu ile başlıyoruz. Sayıları ifade etmek için rakamlardan yararlanırız. O halde rakam nedir? İfade edelim. Rakam, sayıları ifade etmek için bir araya getirilen sembollere denir. Yani rakamlar ve rakamların bir araya gelmesiyle sayılar oluşur. Rakamlar kümesini R ile gösteririz. R eşittir sıfırdan dokuza şeklinde ifade edilir. Şimdi rakamlar konusunda şöyle bir not düşelim. Her rakam bir sayıdır fakat her sayı bir rakam değildir. Sayılar bazı yönlerinden dolayı arkadaşlar birbirlerinden ayrılırlar. Şimdi sayıların bu çeşitlerini görelim. Birinci sayı çeşidimiz arkadaşlar sayma sayılar e, kümesi. Şimdi sayma sayılar kümesi arkadaşlar bazı kitaplarda pozitif doğal sayılar olarak da geçmektedir. Pozitif doğal sayılar. Biz bunu da yazalım. Sayma sayıları nedir arkadaşlar? Birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılara arkadaşlar sayma sayıları denir. N üzeri artı ile gösterilir. Evrensel olan budur ama bazı kaynaklarda bu küme S olarak da gösterilir. Biz daha çok N üzeri artı şeklinde ifade edeceğiz. İkinci sayı çeşidimiz doğal sayılar. Doğal sayılar. Doğal sayılar arkadaşlar sayma sayılar ile sıfırın birlikte oluşturduğu kümedir. Şu şekilde gösterirsek sıfır, bir, iki, üç sonsuza kadar gider. Doğal sayılar kümesi ne ile gösterilir? Bu şekilde yazabiliriz. Biz bu kümede ne diyeceğiz? Doğal sayılar kümesi diyeceğiz. Üçüncü sayı çeşidimiz tam sayılar arkadaşlar. Tam sayılar kümesi. Bu küme kendi içinde üçe ayrılır. Şimdi arkadaşlar bunları bir ifade edelim. Bu üç çeşidi. Ondan sonra tam sayılara gelelim. Tam sayılar kendi içinde pozitif tam sayılar, B, negatif tam sayılar ve nötr sayı. Pozitif tam sayılar arkadaşlar Z üzeri artı ile gösterilir. Negatif tam sayılar Z üzeri eksi, nötr sayı dediğimizde arkadaşlar yani nötr işaretsiz demek sıfır sayısıdır. Pozitif tam sayılar sayma sayıların aynısı arkadaşlar. Burada ismi pozitif tam sayılar diyoruz sadece. Birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılar. Negatif tam sayılarsa arkadaşlar sayma sayıların önüne eksi işareti alınmış halidir. Bu şekilde yazarsak e, tamamlamış oluruz. Bu üç kümenin birleşimiyle oluşan küme arkadaşlar tam sayılar kümesi olur. Tam sayılar kümesi Z ile gösterilir. Bu e, Z eşittir Z üzeri artı birleşim sıfır sayısı, o da birleşim negatif tam sayılar. Kümeye dökecek olursak arkadaşlar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir sonsuza kadar gidiyor.
İki taraftan da sonsuza gittiğine dikkat edelim. Sol taraftan eksi sonsuza giderken sağ taraftan artı sonsuza doğru gidiyor. Sonsuz sayıda eleman içermiş olur. Diğer sayı çeşidimize geçelim arkadaşlar. Diğer sayı çeşidimizde rasyonel sayılar. <clears throat> Rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayıları ifade etmeden önce rasyonel sayılarda karşımıza kesir ifadesi çıkacak. Kesir nedir? A, B eleman tam sayı olsun. B de sıfıra eşit olmayacak şekilde A bölü B şeklinde yazılan ifadelere kesir denir. Şimdi arkadaşlar kesir ifadesi bu şekilde. Rasyonel sayılar şu şekilde gösterilir. Rasyonel sayılar Q ile gösterilir. Q eşittir dersek A virgül B eleman tam sayı, B eşit değildir sıfıra. A bölü B şeklindeki sayılara biz rasyonel sayılar diyoruz. Rasyonel sayıların içerisinde de negatif, pozitif şeklindeki ifadelerle karşılaşırız. Rasyonel sayıları şöyle de gösterebiliriz. Negatif rasyonel sayılar, birleşim yine sıfır, birleşim pozitif rasyonel sayılar diyebiliriz. Diğer sayı çeşidimiz arkadaşlar irrasyonel sayılar. İrrasyonel. İrrasyonel sayılar rasyonel olmayan sayılara denir. Q üssü şeklinde gösteriyoruz. Peki bu acaba rasyonel olmayan sayılar kimler, nasıl sayılardan oluşur? Virgülden sonrası bilinmeyen, yani sonsuza kadar devam eden sayılar. Bunlar da genelde köklü sayılar. Kök iki, işte üçüncü kuvvetten kök beş diyebiliriz. En çok duyduğumuz pi sayısı, e sayısı, işte logaritmik ifadeler gibi arkadaşlar, bunların hepsi irrasyonel sayılar kapsamına girer. Bundan sonraki sayı çeşidimize geçelim. Diğer sayı çeşidimiz reel sayılar. Altıncı sayı çeşidimiz gerçel. Bazen bu ismi duyarız. Daha çok reel ifadesiyle karşılaşacağız. Reel sayılar. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birlikte oluşturduğu kümeye reel sayılar kümesi diyeceğiz. Reel sayılar R ile gösterilir. Bakın ne demiştik? Rasyonel, e, rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birlikte oluşturduğu küme demiştik. Q rasyonel, Q üssü irrasyonel, ikisinin birleşimiyle reel sayılar oluşur. Diğer sayın, bir de şunu da ifade edelim arkadaşlar. T Y T matematikte daha çok biz reel sayılarla karşılaşacağız. En çok karşımıza çıkacak küme budur. Diğer sayı çeşidimiz karmaşık sayılar ve son sayı çeşidimiz karmaşık kompleks sayılar. <clears throat> Karmaşık sayıları anlatırken şöyle bir şeye dikkat edelim. Karmaşık sayıların içerisinde sanal sayı ifadesiyle karşılaşırız. Sanal sayı. Sanal sayı dediğimiz arkadaşlar i gibi bir sayı. İ ise karesi eksi bir olan sayılara arkadaşlar e, karesi eksi bir olan sayılara i denmiş arkadaşlar. İşte e, nasıl sayılar bunlar? iki i, üç i, beş i artı üç. İşte A Y T matematikte biz bu ifadelerle karşılaşacağız. Hem sanal sayı hem de arkadaşlar reel sayıların birlikte oluşturduğu kümeye kompleks sayılar diyeceğiz. Dolayısıyla en geniş küme, en kapsamlı kümemiz kompleks sayılar kümesi oluyor. Ee, karmaşık sayılar ne ile gösteriliyor arkadaşlar? Şöyle bir C işaretiyle gösteriliyor. Ne dedik? Reel sayılar ve arkadaşlar sanal sayı. Reel sayı ve sanal sayılardan oluşur. Kompleks sayıları bu şekilde ifade etmiş oluruz. Karmaşık sayılar kümesi şu ana kadar gösterdiğimiz en geniş küme olduğunu ifade ettik. Şimdi bunu bir şemaya dökecek olursak arkadaşlar şu şekilde ifade edebiliriz. Şöyle bir S sayısı, sonra arkadaşlar doğal sayı, sonra arkadaşlar şöyle bir tam sayı, sonra arkadaşlar şöyle bir tam sayıdan daha geniş olarak ne ifade edebiliriz? Rasyonel sayılar. Bunların haricinde rasyonel olmayanları biz neyle göstermiştik arkadaşlar? Ee, Q üssüyle göstermiştik. Bunların hepsini kapsayan küme de arkadaşlar neydi? Reel sayılar kümesiydi. Bu şekilde şema, şema şeklinde gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi en küçük sayma sayılar, doğal sayılar, ondan da daha büyük tam sayılar şeklinde gitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğumuz üç dört tane örneğimiz, bu konuyla ilgili üç dört örneğimiz var. Bunu çözelim ve konuyu tamamlayalım. Bu şu aşamada sayı kümelerini tamamlamış olalım. Şimdi birinci örneğimizi inceleyelim. Örnek birde şöyle küme içerisinde bazı elemanlar, sayılar verilmiş. Sayıların kaç tanesi gerçel sayıdır demiş. Şimdi teker teker inceleyecek olursak sıfır bir doğal sayıdır. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Reel sayıdır. Peki eksi biri inceleyelim. Eksi bir tam sayıdır. Aynı zamanda reel sayıdır. Peki diğer sayımız kök iki bir irrasyonel sayıydı. İrrasyonel sayılar da rasyonel, reel sayıdır. Peki üçüncü kuvvetten kök içerisinde eksi yedi arkadaşlar bir irrasyonel sayı. Bu da aynı zamanda reel sayı.
Diğer sayımız kim? iki bölü üç bir rasyonel sayı, aynı zamanda bir reel sayı şeklinde gösterebiliriz. Başka eksi ikinin üçüncü kuvveti hesaplarsak eksi sekiz, eksi sekizin de bir tam sayı, tam sayılarında reel sayı olduğunu biliyoruz. Peki son olarak arkadaşlar kök içerisinde eksi dokuz sayısını inceleyecek olursak. Şimdi köklü sayılarda arkadaşlar kökün derecesi çift olduğu zaman kökün içi negatif olamaz. Yani böyle bir irrasyonel sayı mevcut değildir. Bu kök içerisinde eksi dokuz sayılar ileride de göreceksiniz. Bunlar karmaşık sayılar arkadaşlar. Sanal sayılardan oluşuyor. Dolayısıyla kök eksi dokuz bir kompleks sayıdır. Bir reel sayı değildir arkadaşlar. Yani kök eksi dokuz elemandır C diyebiliriz. Fakat kök eksi dokuz eleman değildir, reel sayıdır diye şeklinde gösteririz. Diğer örneğimizi inceleyelim. Örnek iki. Örnek ikide ise arkadaşlar görüldüğü gibi kümelerinin beşinin eleman, elemanı olup birisinin elemanı olmayan hangisidir diyor. Şimdi inceleyecek olursak arkadaşlar teker teker her sayıyı yine incelersek sıfıra dikkatinizi çekeyim buradan. Sıfır arkadaşlar bir sayma sayısı mı değildir. Sıfır sayma sayılar birden başlayıp sonsuza gidiyordur. Sıfır bir doğal sayıdır. Sıfır bir tam sayıdır. Sıfır rasyonel sayıdır. Sıfır reel sayıdır. Sıfır kompleks sayıdır değil mi arkadaşlar? Fakat e, bir sayma sayısı değildir. Çünkü sayma sayıları birden başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. Görüldüğü gibi bir, iki, üç, dört, beş, beşin elemanı olup birisinin elemanı değildir. Kimdi o? Sayma sayıların elemanı değildir. Peki örnek üçe geçelim arkadaşlar. Örnek üçte eksi beş sayısı kümelerin kaç tanesinin elemanıdır diyor. Kümesinin kaç tanesinin elemanı olduğuna bakalım. Eksi beş sayısı e, sırasıyla inceleyelim. Eksi beş bir doğal sayı mıdır? Hayır. Eksi beş eleman değil doğal sayı. Eksi beş bir tam sayıdır. Negatif tam sayıdır. Peki eksi beş bir reel sayıdır. Eksi beş bir karmaşık sayıdır arkadaşlar. Görüldüğü gibi doğal sayı değil, e, kompleks sayı. Burada rasyonel sayı ifadesi var. Eksi beşin rasyonel sayı olduğunu da unutmayalım. bir, iki, üç, dört. dört tanesinin elemanıdır. Birisinin elemanı değildir. Son sorumuzu inceleyecek olursak e, arkadaşlar bu şekilde sayı kümelerini tamamlamış olalım.
Herhangi iki elemanı arasında sonsuz sayıda eleman olan kümelere yoğun küme denir. Yukarıdaki tanıma göre aşağıdakilerden hangisi yoğundur? Şimdi A şıkkını inceleyecek olursak sıfır, bir, iki say, rakamlarından oluşuyor. Rakamlar kümesinden oluşuyor. Rakamlar ardışıktır ama iki eleman arasında sonsuz eleman yoktur. Ee, doğal sayılara geldiğim zaman B şıkkında doğal sayılar da rakamlar gibi ardışık gider. İki eleman arasında sonsuz sayı yoktur. C şıkkı rasyonel sayıları incelediğimiz zaman arkadaşlar A bölü beş şeklindeki sayılardan oluşuyordu. Şöyle bir sayı doğrusunu çizecek olursam sıfır, bir, bakın sıfır, bir rasyonel sayıdır. bir de bir rasyonel sayıdır. sıfır ile bir arasında ben sonsuz tane rasyonel sayı yerleştirebileceğim. bir bölü iki, bir bölü yüz, işte yedi bölü elli. Arkadaşlar bunu giderek çoğalt, sonsuza kadar çoğaltabilirim. Sonsuz tane sayıda ne yapabiliriz? Eleman yerleştirebiliriz. Dolayısıyla C şıkkı arkadaşlar nedir? Yoğun kümedir. Rasyonel sayılar kümesi yoğun kümedir. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar pozitif, negatif, tek çift sayıları işleyeceğiz. Sadece şu an sayı kümelerini vermiş olduk. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa sorularınızı mutlaka bize e, sosyal medyadan iletin, yardımcı olalım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.